Kıymetli dostlar, herkese merhaba. Bugün uzun süredir hazırlamış olduğum bestesini, altyapısını e, yapmış olduğumuz ve sadece kayıt aşaması kalan bir şarkının e, kayıt aşamasını tamamlamak için e, bu vlogu hazırlıyorum. Bu vlogda e, hatıra olması açısından açıkçası çekmek istedim. Ve yavaş yavaş da YouTube Türkiye'ye, kendi kanalıma içerik üretme amacı gidiyorum. Ve e, bir önemli olmasının sebebi de aslında bu videonun, e, bu kaydın, e, bu şarkının önemi, ehemmiyeti. E, bu şarkıyı çok sevdiğim, çok değer verdiğim nişanlım için yaptım. İnşallah o da beğenir. E, her şey e, olup bittikten, şarkıyı ona ilk dinlettikten sonra bu vlogu atmayı planlıyorum. İzlediğiniz için şimdiden teşekkürler. Stüdyoda görüşmek üzere. Çok şükür ulaştım Kadıköy'e. Saat yedi buçuk diye sözleştik. Biraz erken geldim. Dedim şurada oturur bir kahve içerim. Epey zaman oldu benim de gelmeyeli buraya. Ay, kayda girmeyeli uzun zaman oldu. Kadıköy'e gelmeyeli uzun zaman oldu. Ah, oldukça kalabalık ama Kartal'ın havasından iyiymiş burası. Biraz daha serin. Ay, neyse, hadi stüdyoda görüşürüz.
Benimle paylaş bütün acılarını, bir ömür lütfet günaydınlarını, gel yaz baştan bütün umutlarımı. Sen gönlünün orta yerinde, uzakta değil aşk bizimle. Bir yaşam buldum hem de dibinde. Bana ne olursun evet de, bana ne olur evet de. Kalbimin ortasında sen var. Öyle uzaktan olmaz be sevgilim, olmadığın her yer var. Bana ne olur evet de. Kalbimin ortasında sen var. Öyle uzaktan olmaz be sevgilim, Her yerde seninle lütfolur baştan anılarım. İnan unutuyorum öfkemi, acıları. Boşa giden bir ömür, kalp ağrıları. Hayattan yana mutluluk sanrıları. Seni bulmak yanımda zafer olmalı. Duygulandım ama gözüm dolmamalı. Renklerime dolaş aşk bu olmalı. Rüzgarına karış sen nefes olmalı. Bana ne olur evet de, kalbimin ortasında sen var. Öyle uzaktan olmaz be sevgilim olmadın her yerde. Bana ne olur evet de, kalbimin ortasında sen var. Öyle uzaktan olmaz be sevgilim olmadın her yerde. Hayat bu değişmez, içinde dert dolu, sen biriciyim ve biz sen tuğla.
Merhaba arkadaşlar. Geldik stüdyoya. Kaydı tamamladık. İnşallah güzel bir şey çıktığına inanıyorum. Zafer kardeşimiz de burada.
Çıktı çıktı.
<laughs> Evet.
Gözüküyor muyum orada? Vallahi güzel parça oldu bu arada. Allah bize de yazdırmayı nasip etsin.
<laughs> Amin amin kardeşim. Harika oldu dediği gibi. Kaydı tamamladık. Ee, inşallah en kısa zamanda da mixini aldıktan sonra e, sosyal medyalarımızda yayınlayacağız. Şarkının içeriğinden bahsetmiştim. Umarım nişanlım da beğenir. Böyle düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar tekrar merhaba. Şarkı Mix Mastering'den geldi. Zafer çok güzel bir iş çıkarmış. Teşekkür ediyorum buradan tekrar tekrar. Evet, ben dinledim. Çok güzel oldu. Açıklama bölümüne de bırakacağım. Şimdi ee, bunu e, sunacağım. İnşallah nişanlım da beğenir. Hoşuna gider. Merak ediyorum nasıl bir tepki vereceğini. Bakalım. Videonun devamında bununla ilgili kareler olacak diye planlıyorum. Evet kıymetli dostlar, tekrar beraberiz. Bugün e, nişanlıma şarkı dinleteceğim. Ona yaptığım şarkıyı. İnşallah beğenir. E, geç kalmış evlilik teklifi mahiyetinde bir şarkı bu. Ah, hazırlığımı yaptım. Şöyle bir göstereyim. Çok merak ediyorum ilk dinlediğinde tepkisi ne olacak diye. Bakalım hep beraber göreceğiz. Evet, başlıyoruz.
İçi sen dolmalı bütün anılarımın. Benimle paylaş bütün acılarını. Bir ömür lütfet günaydınlarını. Gel yaz baştan bütün umutlarımı. Sen gönlünün orta yerinde, uzakta değil aşk bizimle. Bir yaşam buldum hem de dibinde. Bana ne olursun evet de, bana ne olur evet de. Kalbimin ortasında sen var. Öyle uzaktan olmaz be sevgilim olmadığın her yerde. Bana ne olur evet de, kalbimin ortasında sen var. Öyle uzaktan olmaz be sevgilim, olmadığın her yerde. Seninle lütfolur baştan anılarım. İnan unutuyorum öfkemi, acıları. Boşa giden bir ömür, kalp ağrıları. Hayattan yana mutluluk sanrıları. Seni bulmak yanımda zafer olmalı. Duygulandım ama gözüm dolmamalı. Renklerime dolaş aşk bu olmalı. Rüzgarıma karış, sen nefes olmalı. Bana ne olur evet de, kalbimin ortasında sen var. Öyle uzaktan olmaz be sevgilim, olmadığın her yerde. Bana ne olur evet de, kalbimin ortasında sen var. Öyle uzaktan olmaz be sevgilim, olmadığın her yerde. Hayat bu değişmez, içinde dert dolu. Sen biriciyim ve biz sen tonu. Siper olur sevgim bir ömür boyu. Başımın tacı sen, ömrümün sonu. Seninle aşılır engelli yolum. Yolların en güzeli sen dolu solum. Elimden tutarsan korkmuyorum. Nereye gidiyoruz diye sormuyorum. Bana ne olur evet de, kalbimin ortasında sen var. Öyle uzaktan olmaz be sevgilim, olmadığın her yerde. Bana ne olur evet de, kalbimin ortasında sen var. Öyle uzaktan olmaz be sevgilim, olmadığın her yerde. Bana ne olur biziz de, bana ne olur ömrümde, bana ne olur evet de, bana ne olur.